Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Rasyonel Yayınları'nın kurumsal dördüncü T Y T denemesinin fizik soru çözümlerini birlikte yapacağız. Herkese iyi seyirler. Evet, birinci sorumuz optikle alakalı bir soru. Diyor ki ışığın bir ortamdan başka bir ortama geçerken izleyebileceği yol ortamların kırılma indisine bağlıdır. Aynı zamanda herhangi bir ortamın kırılma indisinin değeri ışığın dalga boyu ile ilişkilidir. Farklı dalga boylarındaki ışığın dalga boyu ve kırılma indisi arasındaki ilişkiyi vermiş. Yani ne anlıyoruz buradan? Demek ki dalga boyu arttıkça kırıcılık indisi azalıyor. O zaman burada bize örnek vermiş. Demiş ki mavinin dalga boyu dört yüz elli nanometre, kırmızının dalga boyu yedi yüz elli nanometre, yeşilin dalga boyu da altı yüz nanometre. Yani kırmızının dalga boyu büyük, yeşilin dalga boyundan, o da büyük mavinin dalga boyundan. E, grafikten ne anlamıştık? Dalga boyu büyük olanın kırıcılık indisi küçüktü. O zaman en çok kırılacak olan kimdir? Mavidir. Ardından yeşildir. Ardından da kim geliyor arkadaşlar? Kırmızı geliyor. O zaman baktığımızda beyaz ışığı bir prizmaya tuttuğumda en çok kırılan renk tabii ki Z. O zaman Z ne olabilir? Z mavi olabilir. İkinci kırılan, hani baktığımızda kırılmak şudur. Doğrultudan sapmak. Şu doğrultudan sapmaya göre kırılmayı inceleyebiliriz. Y o zaman yeşil. X de o zaman kırmızıdır diyeceğiz. O zaman bakalım doğru olabilir demiş. X kırmızı renklidir. Doğrudur arkadaşlar. Y yeşil renklidir. Doğrudur. Z mavi renklidir. Doğrudur. üç evetle bu soruyu uğurlamış olduk. Yanıt Edirne'dir. Boş bir kap sabit debili bir musluk ile doldurulurken kap tabanındaki sıvı basıncının zamana bağlı değişim grafiği verilmiş. Yani zaman arttıkça basınç doğrusal bir şekilde artıyor. Sıvı basıncı arkadaşlar H çarpı D çarpı G ile bulunuyordu. Demek ki sabit debili musluk kaba dolarken hatırlayalım. Kap eğer şöyle yan duvarları düzgünse, düzgün bir kapsa buradan akan musluk eşit zaman aralıklarında eşit hacimlerle e, kabın içinde dolarken eşit miktarda yükselme gerçekleşecektir. Hani bir T'de bir H, iki T'de iki H, üç T'de üç H şeklinde devam ettiğimizde doğrusal bir grafik ortaya çıkartacaktır. Peki yukarı doğru ağzı daralan bir kaba bakarsak, ağız daraldığı için e, burada Zamanla ne olacaktır arkadaşlar? Giderek basıncın, yani grafiğin eğimi artacaktır. Şöyle artan eğimli, çünkü e, aynı hacim daraldıkça yüksekliğe verecektir kendini. Artan bir grafik olacaktır. Peki ağzı geniş bir kap olsaydı bu. Ağzı geniş bir kapta da bu sefer yukarı doğru ağzı genişlediği için yükseklikten çalacaktı ve azalan bir grafik olacaktı. Sonuç itibarıyla bize vermiş olduğu grafikten ne anlıyoruz? Demek ki kabın yan duvarları düzgün. Yani bu bir silindir olabilir. Çünkü silindir şekil itibarıyla nedir arkadaşlar? Silindirin şekli, yan duvarları düzgündür. O yüzden eşit debili musluktan su akarken bir H, iki H, üç H, dört H şeklinde düzgün bir artış olacaktır. Küp de olabilir bu. Çünkü küpün de yine aynı şekilde nedir? Yan duvarları düzgündür. O yüzden buraya musluktan su akarken bir H, iki H, üç H şeklinde doğrusal bir artış olacaktır. Fakat koni olamaz. Çünkü konik bir kabın yan duvarları nedir arkadaşlar? Yukarı doğru az daraldığı için giderek şu şekilde bir oran bize vermeliydi. Yani artan bir grafik vermeliydi. E, doğru yanıt da bir ve iki seçeneği olan B şıkkı oldu. Üçüncü sorumuz deniz seviyesinde eşit zaman aralıklarında eşit ısı veren ısıtıcı ile ısıtılan saf sıvının sıcaklık zaman grafiği. Şimdi bu bir sıvıydı değil mi? Bakın bir sıvı sıcaklığı artıyor, artıyor, artıyor. Nereye kadar artar? T ikiye kadar. T iki demek ki sıvının hal değiştirdiği yer. O zaman T iki sıvının kaynama noktasıdır. Şimdi buna göre sıvının kütlesi daha büyük olsaydı, arkadaşlar sıvının kütlesi daha büyük olsaydı, e, yani bir litrelik su değil de iki litrelik suyu ocağa koydum gibi düşündüğümüzde grafik şu şekilde olacaktı. Hocam niye böyle olacaktı? Çünkü e, buradaki zaman bizim için hani e, verdiğimiz ısı miktarını da anlatıyor. Hani bir T, iki T bu sefer iki T'ye dört T olacaktı. Çünkü Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'den düşünürsek kütlesi daha fazla olan kabı aynı sıcaklığa getirmek için daha fazla ısı vermemiz gerekecekti. O yüzden burada sıvının kütlesi büyük olsaydı gerek T bir değeri gerekse T iki değeri artacaktı. Yani süre olarak daha uzun bir sürede on dakikada e, hal değişimi bu sefer yirmi dakikada gerçekleşecekti. Isıtma işlemi deniz seviyesinden yüksekte olsaydı T iki değeri azalırdı. Bu da doğrudur. Niye? Çünkü deniz seviyesinden yükseğe doğru çıkarsak ne olur? Dışarıdaki basınç azalır. Basınç azalınca kaynama daha kolaylaşır. Yani kaynama noktası azalır. E kaynama noktası T ikidir. O zaman T ikinin azalması gerekecekti. T bir T iki zaman aralığında sıvı hal değiştirmektedir. Doğru, zaten baktığımızda burada sıcaklık sabit, saf bir madde e, görüyorsunuz burada. Saf bir sıvı hal değiştirirken sıcaklığı sabit kalır. O yüzden T bir T iki arasında madde hal değiştiriyordur diyeceğiz. Yanıt olarak da E seçeneğini işaretleyeceğiz.
Dördüncü sorumuz taşıma düzeyine kadar dolu taşırma kabına X, Y cisimleri ayrı ayrı bırakılmış. X cismi Y cisminden daha fazla su taşırmış. Şimdi bu taşırma kabı değil mi? Şöyle ağzına kadar sıvıyla dolu olan bir kaba cisimler bırakmışız. Hangi cisimleri bırakmışız? Bir X cismini bırakmışız. Bir de Y cismini bırakmışız. Ve dışarıya sıvı taşmış. E, Arşimet prensibine göre cisimler dışarıya ne kadar sıvı taşırır? Tabii ki kaldırma kuvveti kadar sıvı taşırır. O zaman bu soru bir kesinlik sorusudur. Kesinlik sorularında buradaki tek kesinlik olarak kaldırma kuvvetini arayacağım. E, baktığımda X cismi Y'den daha fazla su taşırıyorsa, hani X'in ve X taşan diyorum. X'in taşırdığı sıvının hacmi Y'nin taşırdığı sıvının hacminden büyükse o zaman X'e sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti kesinlikle Y'ye sıvının uyguladığı kaldırma kuvvetinden büyüktür. Çünkü kaldırma kuvveti kadar dışarıya sıvı taşmıştır. Onu da unutmayalım. Ya da hocam aynı sıvıya bırakıldı ya, kaldırma kuvveti dediğimiz şey de neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G'ydi. E o zaman X'in sıvıya batan hacmi. Bak bunun altını çizelim. X'in toplam hacmi demiyorum. Ne diyorum? X'in sıvıya batan hacmi diyorum. X'in sıvıya batan hacmi V batan, sıvıya batan X'in hacmi. Demek ki V batan yani sıvıya batan Y'nin hacminden daha fazladır. Ben buradan bu sonucu kesinlikle yorumlayabilirim. X'in hacmi Y'nin hacminden büyük olup olmadığını bilmiyorum. Belki X'in toplam hacmi on metreküp, Y'nin beş metreküp. Her ikisinde iki metreküpü ya da üç metreküpü, birinin iki metreküpü birinin girmiştir. Kiminkinin kiminkinden büyük olduğunu bilemem. X'e uygulanan kaldırma kuvveti Y'ninkinden kesinlikle büyüktür. Tekrar söylüyorum. Arşimet prensibine göre cisimler kaldırma kuvveti kadar sıvıya yer değiştirtir diyeceğiz. X cisminin öz kütlesi Y cisminin öz kütlesinden büyüktür. Hani kim batmış kim yüzmüş bununla alakalı da bir yorum yok. Hani kap ağırlaştı ya da ağırlaşmadı şeklinde bir e, ifade verseydi belki üçüncüyü de yorumlayabilirdim. Ama bana verdiği bilgilerden sadece ikincinin kesin olduğunu söylüyorum. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda kütleleri sırasıyla üç M, bir M, bir M olan X, Y, Z cisimleri sabit hızlarla, bakın arkadaşlar burası önemli, sabit hızlarla eğik düzlemin üst kısmına çıkartılıyor. Ya ben bir cismi sabit hızla yükseğe çıkartıyorsam demek ki bu cismin kinetik enerjisini değiştirtmiyorum. Kinetik enerjisi değişmiyor. E sen uyguladığın kuvvetle cismin üzerine iş yapıyorsun, değil mi, yukarı çıkartırken? E, yaptığın iş enerjideki değişime dönüşüyor. Madem sabit hız, o zaman kinetik enerjiye dönüşmüyorsa sabit hızla yukarıya çıkarken burada yapılan iş sadece potansiyel enerjiye bakılmalıdır. Tamam mı? Demek ki soru bana aslında potansiyel Enerjiyi soracak. Ki yer çekimi kuvvetine karşı yapılan iş dediği şey yine potansiyel enerjidir. Buradaki potansiyel enerjideki değişimde eğim açılarının hiçbir önemi yoktur. Mesela X'e üç M'lik kütleyi sen aldığın buradan şuraya koyduğunda X'in sahip olduğu, yani X'e senin değiştirdiğin potansiyel enerji miktarı üç M G H kadardır. Y için baktığımızda M çarpı G çarpı H kadardır. Z için baktığımızda ise M çarpı G çarpı iki H kadardır. O zaman en fazla potansiyel enerji X'in, sonra Z'nin, sonra da Y'nin oldu sevgili arkadaşlar. Sıralamada X, Z, Y Bursa seçeneğinde gördük. Altıncı sorumuz, bir bardağın üzerine bir kağıt ve kağıdın üzerine metal bir para şekil birdeki gibi konuluyor, görüyorsunuz. Daha sonra kağıdı hızla şöyle kendine doğru çekmiş ve üstündeki para ne olmuş? Bardağın içine düşmüş. Paranın bardağın içine düşmesinde tabii ki eylemsizlik, değil mi? Eylemsizlik. Neydi eylemsizlik? Duran cisimler durmak ister, hareket eden cisimler hareketlerini sürdürmek ister. Cisimlerin ivmelenmeye karşı gösterdikleri dirençti. Sen kağıdı çok hızlı bir şekilde çekince para kağıtla birlikte gelmiyor. Çünkü paranın eylemsizliği, para kağıtla birlikte hareket etme iste, yani etmek istememesi. Bu arabanın içerisinde gaza ya da frene bastığımızda, gaza bastığımızda koltuğa doğru, frene bastığımızda öne doğru gitme isteğimiz bizim eylemsizliğimizdi. Daha önce de söylemiştik bunları. E o zaman e, diyor ki aynı yasa kapsamında açıklanır diyor. Birinci öncül duran bir araç hareket etmesiyle araç içerisindeki yolcunun araca göre ters yönde hareketlenmesi. Bu onun eylemsizliğiydi. Yolcunun eylemsizliğiydi. Yukarı doğru hızlanan bir asansörün içerisinde tartılan kişinin olduğundan ağır ölçülmesi. O da yine eylemsizlikle alakalıydı. Hani hissetmişsinizdir bir asansör harekete başladığında ya da kata geldiğinde böyle e, vücudumuzda garip garip hisler oluşur değil mi? Böyle bir e, Luna Parklarda da olur bu. İşte Ranger'larda ya da gondollarda da olur. O bizim eylemsizliğimizle alakalı. Vücudumuzun içinde değil mi? Yani asansör hızlanıyor. Senin böyle beyninden ayaklarına doğru bir ağırlık geliyor. Diyorsun ki Allah ne oluyor diye. Ya da kata geldiğinde için havaya doğru kalkıyor. O eylemsizliktir. Sürtünmeli bir yüzeyde belli bir hızla giren cismin bir süre sonra yavaşlayıp durması. Yani burada eylemsizlikle alakalı bir ifade yoktur. Sürtünme kuvveti onu yavaşlatmış, durdurmuştur. Yani o cismin içerisinde deseydi ki o aracın üzerindeki bir taşın o yavaşlarken işte efendime söyleyeyim kendini önde bulması deseydi tamam o eylemsizlik olurdu ama hani klasik boş bir kutunun yavaşlayıp durması burada eylemsizlikle alakalı bir örnekten bahsedilmeyeceğini söyleyebiliriz. Doğru yanıt C seçeneği oldu sevgili arkadaşlar.
Evet, geldik son sorumuza. Şekilde verilen dirençlerle oluşturulan K L devre parçasının eşdeğer direncini sormuş. Böyle karışık yapıdaki bir direnç devresini, yani elektrik devresini öncelikle harflendirme yöntemiyle açmaya çalışayım. Buraya A harfi dedim. Arkadaşlar ya şuraya ya da buraya B harfi vermeliyim. Genellikle B harfini şöyle dirençlerin kalabalık olduğu, yani ikinci harften dışarı çıkmayın. Mesela sen buraya B harfi versen dışarı çıkacaksın. İkinci harften çıkmayın. O yüzden kalabalığın içerisine içerisine girin. Korkmayın, mücadele edin. B harfini buraya verdik. E o zaman C harfini de şuraya verdik hocam. O zaman burası da C oldu hocam. Burası da C oldu. Ne oldu? A, B ve C harflerini kullanmış olduk devrede. A harfi, B harfi ve C harfini devreyi açarsam A ile B arasında dört ohmluk direnç var. B ile C arasında üç ohmluk direnç var. Ve yine B ile C arasında altı ohmluk direnç var. Tabii her eklediğini şöyle çarpı atabilirsin karıştırmamak için. A C arasında da üç ohmluk direnç var. Daha sonra ne yapıyorduk? üç ile altı birbirine paraleldir. Paralellerin işlemini yaparken ya bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R ikiden işlem yapabilirsin. Ya da iki tane direnç varsa çarpımları bölü toplamları yapabilirsin. üç çarpı altı bölü üç artı altıdan ne geliyor? on sekiz bölü dokuzdan iki ohm geliyor. Tamam. Bak şurası iki ohm bulundu mu? iki ohm ile dört ohm birbirlerine seridir sevgili arkadaşlar. Serideki dirençleri toplarız. dört artı ikiden altı ohm üst tarafta, üç ohm da alt tarafta kalan bir direnç var. En son bunlar da birbirine paralel geldi. Tekrar bunların paralellik işlemini yaparsak, yani çarpımları bölü toplamları işlemini yaparsak altı çarpı üç bölü altı artı üçten on sekiz bölü dokuz iki ohm olur. Bu sorunun doğru yanıtı sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Rasyonel Yayınlarına teşekkür ediyoruz. E, deneme hazırladıkları için. Bu arada bu denemeyi yayınladığımız tarih itibarıyla iki bin yirmi, belki sonraki yıllarda izleyecek arkadaşlar da olabilir. E, M S Ü sınavı var bu hafta sonu Milli Savunma Üniversitesi'nin. E, bu sınava girecek e, bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Bu da sınav öncesinde yine bir T Y T ile e, dedik ki orada da M S Ü'de de T Y T ayarında sorular geleceği için T Y T sınavını buraya verdik. Önümüzdeki günlerde tekrar görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese sağlıklı günler.